Murat.
Günaydın.
Günaydın.
Geceden sabaha özledim seni.
O zaman kahvaltıyı bu sabah beraber yaparız ha?
Uçağı kaçırabilirim.
Nereye gidiyorsun?
Halfeti'ye. Akşama döneceğim.
Bana bundan hiç bahsetmedin.
Akşama döneceğim dedim ya güzelim.
Böyle şeyleri hiç atlamazsın. Bir anda söyleyince afalladım. Ne yapıyorsun? Hani geç kalıyordun sen? Benim tatlı oğlum uyanmış mı? Bugün ne giyeceğine karar verdiniz mi Sevim teyzenle?
Evet, yatmadan, yoksa uyumama izin vermiyor Sevim teyzem.
Aa, ilaçlarını hazırlayacaktık.
Ben kendim yapacağım. İki kere püskürteceğiz. Çok kolay ki.
Ama olsun, yine de Sevim teyzen yapsın. O ilaç saatlerini biliyor. Hem bir karışıklık olmasın ha. Hadi sen şimdi banyoya git, ben de ablanları uyandırayım.
Heh, dakik kızım benim. Günaydın.
Günaydın anneciğim. Ama bence sen Ada'yı uyandır anne. Bütün gece müzik dinledi, kafam şişti. Ya bugün sınav var, yine bana dadanacak.
Tamam sen merak etme. Ben onu uyandırırım. Sen kahvaltı ye, tamam?
Tamam.
Ada. Ada kızım. Kalk bakalım.
Of, ne var anne ya sabah sabah? Ne bu telaş, deprem mi oldu?
Bak yine sabaha kadar müzik dinlemişsin. Bu sabah sınavın var, hazırlanamadın değil mi?
İyi, gitmeyeyim o zaman.
Ada. Bak daha giyineceksin, kahvaltı edeceksin. Hadi.
Hı hı. Hemen fırlıyorum.
Bak kızacağım ama. İyi yolculuklar. Akşam döneceksin değil mi?
Ararım seni.
Ne oldu?
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Evet, kim ballı krep istiyor?
Ben.
Ben de. Sen ne istiyorsun Pamuk? Pamuk da krep istiyormuş.
Hah, tamam.
Daha derse bir saat var ya.
Aç karnına okula gidersen derslerinden hiçbir şey anlayamazsın.
Sevim teyzen doğru söylüyor Ada.
Anne babam uyuyor mu?
Halfeti'ye gitti ama akşam dönecek.
Baba!
Aa. Ne oldu? Niye döndün sen?
Çocuklarımı öpmedim.
Günaydın babacığım.
Günaydın.
Akşam zaten dönmeyecek miydin?
Çocuklarla vedalaşmadan gitmek içime sinmedi.
Bir şey mi oldu?
Hı. Gidiyorum. Çocuklar bakın akşam yemekte hep beraber olalım, tamam mı? Pizza yiyip korku filmi seyredeceğiz.
Hoş geldiniz beyim.
Rıza. Sağ ol. Rıza abim nerede?
Kendi Allah'ın fabrikadaydı beyim. Oraya mı gidelim?
Yok yok. Önce bir eve gidelim. Anamı göreyim.
Tamam beyim.
Anacığım Murat geldi. Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Baran da okuldaydı. Baran'a da haber vereyim ben, o da gelir.
Oy Murat'ım gelmiş, kuzum gelmiş, anasının kuzusu.
Anacığım.
Murat'ım sen zayıflamışsın.
İyiyim ana, iyiyim.
Murad'ım, hoş geldin.
Merhaba yenge.
Gözleme koyacağım saca. Çay da dökelim yanına.
Yok ana, aç değilim. Uçakta yedim ben. Hemen çıkmam lazım. Bir abimi göreceğim.
İyi o zaman. Ben hamuru dinlendireyim. Namaza duracağım. Sen abini gör, gel görüşürse.
Tamam.
Kahve yapayım sana.